Selamlar arkadaşlar. Age of Empires dördün yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümde ikiz şehirleri ee, kuşatmıştık.
The twin cities did not yield. The Mongols would need a new tactic to breach the Great Song Fortress.
Evet, yeni bir taktiğe ihtiyacımız olacak.
Rather than another costly head-on assault, they planned to cut off the cities by blocking the critical supply route at Luminshan.
Hmm. Evet, mantıklı. Şehrin tedariğini keseceğiz. Umen Şan'da Abluka bin iki yüz altmış sekiz. Ee, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü desteğiniz beni daha çok video çekmeye teşvik ediyor diyerek Kubilay Han Çinli sığınmacı General Louis Zengin uzmanlığından yararlandı. Moğollar ikiz şehirlerin gücünü zayıflatmak için onun sezgisinden faydalanacaktı. Bakalım ikiz şehirleri fethedebilecek miyiz? Yani önce tedariğini keseceğiz de nasıl olacak bilmiyorum, göreceğiz. Hani e, senaryoda neler yaşanacak? Bakalım. Her şey senaryoya göre ilerliyor. Yıl bin iki yüz altmış sekiz, bu senaryonun bitmesine de işte bir iki bölüm falan kaldı tahminimce. Hemen devam edelim. Lumen Shan bin iki yüz altmış sekiz.
The Song defector, General Lu Zheng, advised Kublai Khan that the best strategy to take Xiangyang was to construct a blockade, completely cutting it off.
Hmm.
Lu Zheng led the Mongol army to the trade route at Luminshan and set his plan in motion. The general's plan depended on recruiting local workers who could build defenses. The first step was to eliminate the Song garrison near the village of Lumin.
Hmm. Yerel son üstünü yok et. Şura mı lan? Buradan gidiyor yol. Evet, bunun özel gücü köylülere yarıyor. İnşaat bize yaramıyor. Yürüyün arkadaşlar. Ya bunları ekmek arası dövüyoruz ya bu arada. Abi Moğol akıncıları çok iyi ya. Baksana abi, içinden geçiyorlar ya.
Ya mızraklı falan dinlemiyorlar. Ne kadar da dolaştırdı ya. O düşman değilmiş, iyi. Yerel son üstünü yok et. Ederiz. Oraya doğru gidiyoruz zaten. Oo. Burada kale de var ha. Oo, kale falan da yapmışlar ha. İç kale.
The Mongol army tore through the Song garrison, and with these guardians removed, the people of Lumen gave their support to Liu Zheng and Kublai Khan.
Hmm. Bizim adamımız oldu.
Controlling Lumen allowed Liu Zheng to employ Chinese tactics and equipment, including the construction of stone walls.
Ee. Tamam. Şimdi yeni görev verecek bize.
He ordered the people to build walls to block the roads north, cutting off Xiangyang from the rest of the Song.
Kuzeye giden yolu ablukaya al. Anladım.
Тушаал өтөр гүйцэтгэе. Эрчүүдээ хөдөл.
İşçi çıkaracağız. Daha çok kaynak getirin. Çin teknolojisini kullanacak.
我会听从您的命令。听到了，正在移动。
The people of Lumen reported that the village of Bohekou, located to the west, would also welcome Liu Zhang's arrival.
我 这就建 好这座电池。我 已准 备 听从指令。
If the general could get forces to Bohekou, it would add both an economic and military boost to his blockade.
我依照 您 的指挥移动。
Buhako yönetimini ele geçir. Anladım.
А заагдахгүй. Би тушаасан ёсоор явмуу. Эрчүүд миний үгээр явагдахгүй. Ав. Эрчүүд зоригтой давшигдахгүй.
是，我已准备听从指令。
Çağ atlayabiliyor muyuz ya?
已集中注意力，命令即将下达。
Yeterli sur inşa et. Ha, bunun için önce bir üniversite yapmamız lazım.
我会确保它变得很好。
Эрчүүд миний үгээр явагдахгүй. Ав. Тань жаандгаа болсон. Эрчүүд зоригтой давшигдахгүй. Тушаал хүлээхгүй эрчүүд хөдөл. Хичээсүү. Би ам байлан явсан. Хоёрдугаар үүрэгтэй үл түүтнэ. Хоёрдугаар давсан.
是，我已准备。
Тулалдах цаг ирлээ. Ман байлан явсан. Тань хүчин
Üniversiteyi yapalım da teknoloji açalım.
是，我已准备听从指令。
我们正，我们出发，村民。准备接受下个工作。是。
技艺高超，我明白我的命令。
Şimdi şuraya,
一座需要建造的建筑。
是，是，我已准备听从指令。一座需要建造的建筑。
şimdi şu adamları şuraya çalışmaya verelim. Bize taş lazım çünkü. Marketten taş da alabiliriz.
您需要我做什么？一座需要建造时。
我已准备听从指令。
您需要我做什么？
大家听好，我们要收到命令了。是，我已准备听 从指
Bir tanesi de altın kalsın mı? Tamam. Şuraya sur yapacağız. Oraya da sur yapacağız.
准备接受下个工作。
Sur kapısı nerede? Heh.
我这就电提高，奉命转移方向。
Şimdi buradan gidemiyoruz.
您需要我做什么？奉命转移方向，正在迈步移动。我会确保它变得很好。
E
是，我已准备听从指令。我这就建好这座建筑。
我已准备听。
ben çok malım ya. Kusura bakmayın arkadaşlar.
是，我已准备听从指令。
Heh. Şimdi
准备接受下个工作。我这就建好。提高潮，不用安心，这就去做。您需要我做什么？
şu köprüden geçelim de köprü yıkık mı lan? Ha iyi. Bura neymiş lan? Bohaiku. Bohaiku'nun yönetimini de ele geçirdik. Ha iyi.
Boheko not only welcomed Lu Zheng's men, but members of the local militia even defected to the Mongol cause.
Güzel.
提高村民，村民动起来，前往目的地，村民。我会奉命 去做。
Şuraya da sur yapalım.
我会确保它变得很好。
Ha. Dur.
技艺高超，不用安心。
遭到攻击，
一座需要建造的建筑。
Tamam, burada da bir işçi üretelim.
是，我已准备听从指令。
Stout walls now blocked off the first of the major routes to Xiangyang.
一座需要村民该去干活了。
Kapı yapalım.
我会听从您的命令。
技艺高超，不用安歇。
Gel sen de.
到了，正在移动。我会确保它变得很好。
Tamam, sen de oraya sur çek. Buraya da mı sur yapacak ya? Lan bunlar nereden geliyorlar ya? Ha, yapıyoruz.
准备接受下，我依照您的指挥移动。
Tamam.
Liu Zheng's vision was complete. The Mongols' great blockade now cut off the Song cities.
我会确保 它变 得很好。
Tamam, güzel.
技艺高超，
Kapadık yolu.
However, the Song commanders would not leave Xiangyang to stand alone and sent forces to break through the Mongol barrier.
不 用 安心。我们，我 明白我的命令，您的意愿就是我的指令。
E buradan geçemez herhalde. Ne diyor? Ablukayı koru.
他们击中了我们。
Эрчүүд эрчүүдээ зоригтой давчигдахгүй. Танд хүчин зүтгэсэн.
Hey, köprüleri yok edecek.
Би хамбар явсан. 表弟动起来，加快步伐，弩手们，听命于您。
是，我已准备听从指令。村民就绪，等 待 工作。
Bunlar işçi mi ya?
我们出发，村民。
Köylüymüş. Dur. İptal et.
村民就绪，我会听从您的命令。
Şimdi ne bu? Ambar. Ambar neymiş lan?
我这就建，准备接受。村民该去干活了。我这就建好这座建筑。是，我已准备。技艺高超，不用安心。
Evet.
准备接受下个工作。
Tamam. Kapı yap.
我这就建好这座建筑。
不错的工作，一座
长矛兵当然可以，马上去。
我知道村民就绪，等待工作中。我会确保它建得很好。
我们受到了敌人的攻击。
Hayda.
Song forces descended on Liu Zhang's men. The general needed to defend what he had taken from his former masters.
您 需要我做什么？奉命转移方向，我会奉命去做。不错的工，这就去做。喜欢你的技术。一座需要建造的建筑。
O atlılar nerede? Eyvah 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 eyvah. Hmm.
侦察兵已准，侦察兵集合，正在小跑。
Aa, buraya gelin.
队前进，侦察兵。
准备接受下，我们这村民动起来。明白。我们正在等待指令，村民知道了。是，我已准备听从指令。我明白我的命令。乐意至极，正在迈步移动。
Hmm.
耕作中，新鲜的空气给你快。
Bizim ordular gidiyor da. Bir tık sıçtık gibi. Eyvah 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 eyvah.
您需要我做什么？
Lan buraya da saldırıyorlar. He, ablukaya koruma al, altına dediği bu muydu?
是，我已准备听从您的意愿。
İyi.
是，我已准备听。大家听好，命令即将下达。
Evet, ablukayı koruma altına alamadık mal gibi.
Biz içeriden gelmezler diye düşünüyorduk. Geldiler. Ay ya, ay ne kadar malım ya. Eyvah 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 eyvah. Ben surlar tutar sandım, adamlar içinden geçtiler. Neyse buraya koruruz da.
技艺高超，不用安心。需要建造的建筑。
Şurayı pek koruyacağımı sanamıyorum.
执行命令，正在抵御敌人的 我听到了您的指令，这就骑马前进。
Ha, atlı birim gerçi.
我当然会照做。我们受到了敌人的攻击，整队前进，侦察兵，心怀坚毅，前进。侦察兵已准备好，提醒的时候保持紧凑。侦察兵，上马，已做好准备，执行命令。拿出勇气，侦察兵，冲向服从是我的职责，为您的侦察兵 指明方向。
İyi lan, bunları eziyoruz kolay. Alsın alsın, video biraz aksiyon kattık işte.
提醒的时 候保持紧凑，侦察兵，侦察兵准 备听从指令。
Ne öyle savun bekleyecekler. Biz savunacağız, onlar gelecek de.
上马，已做好准备，执行命令。
Şurada epi topu
心怀坚毅，前进！
üç dört tane abluka kaldı.
出击，侦察兵，踏点他们。
beş tane abluka var lan.
您的命令十分明确。
Şunları bir döv. Dağıt dağıt dağıt.
侦察兵集合，正在小跑。侦察兵的命 令十分明确。
dört oldu.
技艺高超，不用安心。
有敌人，遭到攻击！
我这就建好这个建筑。
yedi oldu. Kim ateş ediyor la bize? Ha, tamam yok. Sakin ol. Sakin olun.
技艺高超，我依照您的指挥移动。一座需要建造的建筑。
Sen şurayı bir tamir et reis. Bizim şuradaki ordu nerede? Heh.
侦察兵已准备好，移向任何地方。攻击！侦察兵，发现他们！
Sarın sarın sarın.
为您的侦察兵指明方向吧。这就骑马前进，拿出勇气，侦 察兵冲向战场。
Şunu yok edin. Sekizinci dalga bunlar olacak galiba.
服从是我的职责。
O mızraklılar var, sıkıntı.
下马，已做好准备，执行命令。
Sıkıntı mızraklılar.
我听到了您的指令。上马，已做好准备，执行。
Эрчүүд ээ мандайлан явсан.
我见保证完成指令。
Dedim ben.
您需奉命转移方向，正在进行修理。
Kıtı kıtına eğlenirsek var ya söverim ya.
Танд жаанга болсон. Өтөр гүйцэтгэе. Хоёрт алтан үргэс. Удаар.
Atlılar daha hızlı gidiyor ya, atlıları şuradan yönlendireceğiz.
Алтан үргэсаа. Хөдөл. Хоёрт алтан үргэс. Удаар. Хоёрт баатрууд байр юугаа ажил. Танд жаанга болсон. Алтан ургасаа хөдөл.
Aa, mancını şuraya çekip.
对您拆卸完毕，正在移动，正在移动。你的单车 K，我单车 K 移动中。
Морь алтан үргэс үүрэгтэй үйлдвэр.
Heh. Koruduk mu?
Өтөр гүйцэтгэе.
Tamam. Oh be. O neydi be?
The Mongols maintained control of the Song trade route at Lumen Shan, cutting off Xiangyang from the south.
Aa, çıldırttı ya.
Thanks to the insights of General Liu Zheng, Kublai Khan's plan to weaken the Great Song fortress was working.
Bakalım.
Zafer. Güzel. Evet. Abluka planımız başarılı oldu. Bakalım şehri fethedebilecek miyiz? Erzak yolu Moğol kontrolüne geçince Yingxiang'ın zayıflamaya başlayacaktı. Kubilay Han saldırmak için fırsat kolladı dedik ve videomuzu sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.